Merhaba arkadaşlar, İslam İnanç Esasları notlarımı sizlerle paylaşacağım. İnşallah hepimize faydalı olur. Zarurat-ı diniye, dinin temel prensipleri demektir. Zarurat-ı diniye, dinin temel prensipleri. İman ile İslam'ı aynı görmeyen Eş'ari mezhebidir. Eş'ari'ye göre iman içten bağlılıktır. İslam ise dıştan boyun eğmektir. İman kalp, İslam organ işidir. İman kalp, İslam organ işidir. Dil ile ikrar imanın şartıdır diyen mezhep Maturidi'dir. İkrar imanın aslı ve rükünü değil, imanın şartıdır. İkrar imanın aslı ve rükünü değil, imanın şartıdır diyen Maturidi'dir. Mutezile, Hariciye ve Şia mezhepleri imanı ikrar, tasdik ve eylem olarak tanımlamışlardır. İmanı ikrar, tasdik ve eylem olarak tanımlamışlardır. Mutezile imanı dilin ikrarı, kalbin tasdikiyle beraber ibadet ve taat, amel yerine getirmek diye tanımlamıştır. Amel de olması gerekiyor Mutezile'ye göre. İmanın içinde. İnanılması gereken inanç esaslarını kalbin tasdiki olmaksızın dil ile ikrar etmek yeterlidir diyen mezhep Mürciye'dir. Mürciye'ye göre sadece dil ile ikrar etmek yeterli. Kerramiye mezhebi Mürciye mezhebinde olduğu gibi dil ile ikrar Kerramiye mezhebinde de yeterlidir. Kalbinle tasdik etmesi de olur. Cehmiye mezhebi iman için inanılması gereken şeylerin neler olduğunu bilmesi yeterlidir. Yani iman için inanılması gereken şeylerin ne olduğunu bilmek Cehmiye mezhebi için de yeterlidir. Batılı düşünürlerin İslam için Muhammedilik demelerinin amacı İslam'ın ilahi kaynaklı olmadığını, yani Hz. Muhammed tarafından uydurulduğunu, tabi onların, bu batılıların, dinsizlerin düşüncesi, uydurulduğunu belirtmek için İslam'a Muhammedilik diyorlar. Medine süreci ümmet olma sürecine girmiştir. Medine süreci ümmet olma sürecine girmiştir. Milal ne demektir? Milal, dinler, hak dinler demektir. Nihal kavramı batıl dinler için kullanılır. Manihenizm kutsal kitabı olduğu şüpheli dinlerdendir. Manihenizmin ismi, kutsal kitabını bilmiyoruz ama kutsal kitabı olduğu söyleniyor. Tasdik kavramı ne demektir? Tasdik kavramı araştırma, ikna olma, kabul etme, tercih etme manalarına gelir. İlahi dinlerin ortak ilkeleri ahiret, tevhid, yaratıcı Allah olduğu ve peygamberlik. Ortak ilahi dinlerin ortak ilkeleri neymiş? Bir, ahiret, iki, tevhid yani Allah'ın birliği, 3. Yaratıcının Allah olduğunu bilmek. 4. Peygamberlik. İlahi dinlerde peygamberlik var. Din ne demektir diye sorulduğunda din duygusunun fitri olması evrensellikle alakalıdır. Yani din fitridir ve evrensellikle alakalıdır. Din duygusu insandaki iç huzuru güçlendirir. Dinin insana kazandırdıkları ulvi duygular kuvvetli iradelerdir. Deyn kelimesi yani borç ve yükümlülük anlamındadır. Din kelimesi sözcük anlamı ise bir ceza, iki itaat, üç hüküm, mükafat olarak dört şekilde isimlendiririz. Mukallidin ne demektir? Mukallidin taklidi iman demektir. Yani birini taklit ederek iman etmektir. Bunu caiz görenler Maturidiye, Kerramiye, Eş'ariye, Mürciye'dir. Taklidi imanı caiz görmeyenler de Mutezile'dir. Caiz görenler kimmiş? Maturidiye, Kerramiye, Eş'ariye, Mürciye. Caiz görmeyen Mutezile. Mümenün bi inanılması gereken şeyler demektir. Emniyet, güven içinde bulunmak, ikrar etmek, sükûna kavuşmak, kalben müsterih olmak da imandır. İman, kalbin tasdikinden ibarettir diyen mezhepler İmam Maturidi, İmam Eş'ari, Bakillani, Gazzali. İman, kalbin tasdikinden ibarettir diyenler kimlermiş? Maturidi, Eş'ari, Bakillani, Gazzali. Mutezile'ye göre iman, tasdik, ikrar ve eylemden ibarettir. Kader ve kaza terimlerinin içerdiği anlamlar. Kader, Allah'ın canlı, cansız, bütün yaratıklarına ilişkin ezeli planını, kaza da bu planın gerçekleşmesini anlatır. Kader inancının Allah'a iman etmeye dahil olması. Kıyamet alametleri. Dini hayatın yozlaşması, ahlaki hayatın bozulması, güneş sisteminde kozmolojik değerler görülmesi, Deccal'in ortaya çıkması. Hadislerin İslam dini için belirlediği özel anlam Kur'an ahlakıdır. Taklidi imanı caiz gören İslam alimi Ebu Hanife'dir. İslam inancında görünmeyen varlıklar hakkında bilgi edinme kaynağı vahiydir. İslam inancında görünmeyen varlıklar hakkında bilgi edinme kaynağı vahiydir. Peygamberlerin insanlara tebliğ ettiği dinin Allah katındaki genel adı İslam'dır. İslam dininin özü tevhid inancıdır. İslam, inanç esaslarının ilki ve en önemlisi Allah'a imandır. Allah'ın birliğini ifade eden ve İslam'ın en temel ilkesi olan kavram tevhiddir.
Kur'an'da kıyameti niteleyen adlar vardır. Kıyameti. Mesela gâşiye mahlukatı saran kuşatan demektir. Gâşiye mahlukatı saran kuşatan. Hakka mutlaka gerçekleşecek olan demektir. Gâri'a dehşetiyle insanları çarpan, ennebe'ül azim büyük haber diye geçer kıyamet. Saat, saha kulakları sağır eden dehşetli ses. Ettammetül kübra her şeye baskın büyük felaket demek. Vakaa kesin olarak gerçekleşecek olan, el yevmül ahir yevmiddin gibi kıyametin birçok ismi Kur'an'da geçer. Allah'ın varlığı ile ilgili olarak İslam alimleri arasında şöhret bulan deliller neyle ilgili şöhret bulmuş? Allah'ın varlığıyla. Gaye delili, hudus delili, imkan delili, nizam delili. Hudus delilini not almışız. Evren yaratılmış olup her yaratılmış bir yaratıcıya ihtiyaç duyar. İnanç esaslarının en temel özelliği zamanla değişmez. Değil mi? Allah'ı tanımamıza veya şimdi şöyle diyenler oluyor. İnanç esasları, amel esasları. İşte şu mesela işte Yahudi adeti, bu örtü Yahudi adeti diyorlar. Yani halbuki dini gönderen aynı Allah. Tabii ki kıyafet olsun, ibadetlerde olsun benzerlikler olur. Eğer onlar değiştir kitaplarını, Tevrat'ı veya da İncil'i değiştirmeselerdi, inanın İslamiyet'e daha çok benzeyen şeyler, ameller bulabilirdik Tevrat ve İncil'de. Ama değiştirdikleri için çok az bir benzeme kaldı maalesef. Allah'ı tanımamıza yarayan anlam veya kavramlara Allah'ın isim ve sıfatlarına denir. Allah'tan peygamberlere yönlendirilmiş aşkın ilahi mahiyeti sahip olan vahiy yapısıyla metafiziksel bilgidir. Değil mi? Vahiy yapısı metafiziksel bir bilgidir. İnanmanın Türkçedeki anlamı bir görüşe gönülden bağlanmak demektir. Türkçede inanmaya ne diyormuşuz? Bir görüşe gönülden bağlanmak. Hadislerin İslam dini için belirlediği özel anlam kolaylaştırılmış haniflik. Din, fertleri mukaddes duygu, ortak vicdan ve şuur etrafında birleştirir. Din, insana hem bireysel isteklerini ortaya çıkmasına yardımcı olur.
Bir şeye gönül bağlamak, düğüm atmışçasına kesinlikle inanmak ve bütünüyle benimsemeye itikat denir. İtikat ne demekmiş? Bir şeye gönülle bağlanmak, düğüm atmışçasına kesinlikle inanıp benimsemek. Evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratılmışın da bir yaratıcıya muhtaç olduğundan hareketle Allah'ın varlığını ispatı çalışan delillerdeki delile ne diyoruz? Hudus delili. Evrenin yaratılmış olduğu ve her yaratıcının bir yaratıcıya muhtaç olduğu kelimesini duyduğumuzda aklımıza gelecek olan hudus delili. Demin Allah'ın varlığı dört delili saymıştım. Şimdi onlar açıklanıyor. Gaye ve nizam delilini tercih eden alimler, gaye ve nizam delilini tercih eden alimler Gazzali, İbn Rüşd, İbn Teymiye, İbnül Kayyim el-Cevziye. Bu dört alim gaye ve nizam delilini tercih eder. Gazzali, İbn Rüşd, İbn Teymiye, İbnül Kayyim el-Cevziye. Alemin yaratılışındaki güzellik, ahenk ve düzenden hareketle her şeyin bir gayeye göre yaratılmış olduğunu anlayıp yaratıcıya yönelmeye gaye ve nizam delili diyoruz. Hazreti Osman döneminde daha önce bir araya getirilmiş olan Kur'an'ı istinsah ettirmek için oluşturulan heyettekileri sayıyoruz. İstinsah ettirmek için oluşturulan heyettekiler Abdullah bin Zübeyir, Zeyd bin Sabit, Said bin el-As, Abdurrahman bin Haris. Kur'an-ı Kerim Kureyş lisanı ile yazılmasını isteyen de Hazreti Osman'dır. Kur'an-ı Kerim'in Kureyş lisanı ile yazılmasını isteyen de Hazreti Osman'dır. Ulul Azim peygamberler Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Darwinizm felsefesi, sosyal Darwinizm, doğal seleksiyon, türler arası geçiş, evrim teorisi arasında dört şıkta inceleniyor. Sosyal Darwinizm, doğal seleksiyon, türler arası geçiş, evrim teorisi. Ahiret hayatının aşamaları, bunlar da dört tane. 1. Hesaba çekilmek, 2. Haşr olmak, 3. Sırat, 4. Cennet. Kader inancına dair dini metinleri aşırı bir akılcılıkla yorumlayan mezhep Mutezile'dir. Zaten akılcılık kelimesi genellikle Mutezilelerin kullandığı bir kelime. Mutezilelerin savunduğu insan fiillerine ilişkin görüş, Levh-i Mahfuz'da yazılanlar insanların sorumlu oldukları fiiller değil, başlarına gelecek olan felaket ve musibetlerdir diyor. Yani Ona göre levh-i mahfuzda bizim sorumlu olduğumuz fiiller değil, sadece başımıza gelecek musibet ve felaketler yazılıyor. Kime göre tabii bu? Mutezile'ye göre. Materyalist, inkarcı akımların belirleyici temel felsefeleri neymiş? Materyalist, inkarcı akımların belirleyici temel felsefelerine gelince dünyevi, aklı yüceltme, fizik alanında çalışma, insanı Tanrı'ya karşı özgürleştirme iddiası, deney ve gözleme önem verme. Tabii hep dünyevi aklı yüceltme. Tabii bunlar materyalistlerin şeyleri. Çağdaş inkarcı akımlarda kimler? Materyalistler, pozitivizmler, Darwinizmler, Freudizmler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Bütün derslerinizde başarılar dilerim.